Irak'ın Musul şehrinde meydana gelen feribot faciasını dün ekrana taşımıştık. Bugün o anın görüntüsü geldi. İzleyeceksiniz. Zaten ortada bir ihmaller zincirinin olduğu çok açık. Çünkü 50 yolcu kapasiteli feribota 170'ten fazla yolcu bindirilmiş. İşte o anlar.
50 kişilik tekneye 170'ten fazla yolcu aldı. Bu ihmal faciaya davetiye çıkardı. Facianın adresi Irak'ın Musul kentiydi. Dicle Nehri'nin karşı kıyısına geçmek isteyenler bir tekneye bindi. Tıka basa insan dolu feribot tam ilerlemeye başlamıştı ki bir anda yan yatıp alabora oldu. Suya düşen yolculardan bazıları tekneye tutunmayı başardı ama çoğu hızla akan suda sürüklenmeye başladı. Kıyıdakiler olan biteni fark etti. Sürüklenenlere yardım etmek isteyenler gözünü